Bey, e, çimento sektörünü sizden dinleyebilir miyiz? Özellikle ülkemizdeki ve dünyadaki konumu, ekonomiye yarattığı e, katma değeri sizden duymak isteriz açıkçası.
Hanan Bey, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ortak amacın gücü mottosuyla hayata geçirilen otuzuncu Kalite Kongresi'nde emeği geçen başta Kalder Yönetim Kurulu ve Genel Sekreterlik ekibini ben yürekten kutluyorum. Böyle geniş katılımlı ve geniş kapsamlı bir organizasyon yaptıkları için izleyicilerimizi de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çimento sektörü Türkiye'de yaklaşık yüz yıl aşkın süredir faaliyet gösteren bir endüstri. Temelinde Cumhuriyet olan Türkiye'nin inşasında barınmadan ulaşım ağına, ticaretten sanayi gelişimine kadar yaşamı etkileyen her alanın ana malzemesini üreten önemli roller üstlenen bir sektörüz. Ülkemizin kuruluş öyküsünden bugüne kadar da var olmaktan, memleketimize katma değer yaratmaktan her zaman onur duyduk. Türk çimento sektörü güçlü kurumsal yapısı, biraz önce bahsettiğim gibi bir asrı aşan birikimi ve yüksek teknolojiyle donatılmış üretim tesisleriyle küresel ölçekte de söz sahibi olan bir sektör. Bugün sektörümüz ülkemiz sınırları içerisinde iç pazarın ihtiyacını tam manasıyla karşılamakta ve dünya çapında da ihracat pazarlarında varlığını hissettirmekte. E, Sektörümüzde faaliyet gösteren üyelerimizin e, ülkemizde yaptıkları yatırım aşağı yukarı yirmi milyar dolar e, civarında tesis yatırımı ve bu yatırımla beraber e, yıllık yaklaşık yüz on beş milyon ton kapasiteyle Avrupa'nın en büyük, dünyanın beşinci büyük üreticisi konumundayız. Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise en büyük ikinci ihracatçısı e, durumunda olduğumuzu da belirtmek isterim iki bin yirmi yılı verilerine göre. E, tabii tutkuyla bağlı olduğumuz ülkemizin ekonomisine döviz girdisi sağlamak da bizim sektörümüzün en önemli e, şu andaki misyonlarından bir tanesi. iki bin yirmi yılı e, ciromuz yaklaşık iki milyar dolara e, yaklaşıyor ve ihracat gelirimiz de bir milyar e, doların üzerinde gerçekleşti iki bin yirmi yılında. Elde ettiğimiz bu başarı bizleri tabii ki gururlandırıyor. Sektörümüzün gösterdiği bu performansın uzun soluklu ve sürdürülebilir olması için de kesintisiz bir gayret içerisinde olduğumuzu belirtmek isterim. Tabii ki e, Avrupa'da en büyük olmamız, dünyada beşinci büyük üretici olmamızın yanı sıra aslında son dönemde e, kendimize yeni bir vizyonda açarak sektör oyuncularımızın dünya çapında Türkiye markasını temsil edecek globalde yerel oyuncular yaratmasının şart olduğuna inanıyoruz. Bu noktada da e, birkaç üyemiz bunu gerçekleştirmiş durumda. Gerek e, yurt dışında yapılan yatırımlarla, gerekse yurt dışında e, satın almalarla e, global pazarda da yerel oyuncu olma yolunda adımlarımızı atıyoruz. Tabii bu noktada e, geleceğe yönelik olarak da e, bu konuda devletimizin bizim arkamıza destekçi, bu tabii ki destek e, teşvik manasında değil, e, yatırımlarımızın sürekliliği manasında hissetmek de bizim açımızdan önemli olacaktır. Bu konuda kendimize yeni bir vizyon inşa ettiğimizi söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Serdar Bey. Hakikaten e, ülkemizin ekonomisine katkısı çok büyüktü sektörünüzün. İnşallah bundan sonra da tüm zorluklara rağmen aynı şekilde ve daha da üzerine çıkacak e, diye e, umut ediyorum çimento sektörünün.
İnşallah.
Ali Ermen Bey, size dönmek isterdim. Ortak amaç için enerji diyoruz. Karbon emisyonlarının yükselmesinde en büyük paylardan birisi de enerji sektörünün. Küresel iklim, iklim krizi ve etkileriyle mücadele etmek için sektörün üzerine düşen görevler sizce nelerdir?
Kenan Bey, dediğiniz gibi panelimizin konusu da ortak amaç için enerji. Bu dönemde özellikle dünyanın zaten e, ortak amacı iklim krizinin etkilerinin e, azaltılması. Enerji açısından baktığımızda da özellikle G yirmi özelinde söyleyecek olursak küresel e, emisyonun yüzde sekseni G yirmi ülkelerinin sebep olduğu emisyonlardan kaynaklanıyor. yüzde seksenlik payın da yüzde seksenine baktığımızda yine e, enerji kaynaklı e, salınımlar. Türkiye'de de çok e, benzer oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de toplam beş yüz altı milyonluk e, emisyon gerçekleştiği e, son e, seneyi baz aldığımızda görüyoruz. Bunun üç yüz altmış dört milyon tonu da enerji sektöründen kaynaklanıyor. E, yani yüzde yetmiş ikiler seviyesinde G yirmi ile de paralel e, seyrediyoruz. Bunun yüzde kırk dördü ise elektrik e, üretim kaynaklı emisyonlar olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hem küresel anlamda hem Türkiye açısından baktığımızda bu emisyonların büyük bir kısmının elektrik sektöründen geldiğini söyleyince bir anlamda da esasında bu konudaki fırsatlarında olduğunu belirtiyoruz. Eğer bu çapta bir azaltıma gidilecekse elektrik sektörü bunun içerisinde önemli bir yere sahip. Tabii ki nereden kaynaklandığına bunun bakacak olursak en büyük konu kömür santrallerine gelip dayanıyor. Türkiye'de yirmi bin megawatt civarında kömür santralimiz var. Hem yerli hem ithal kaynaklı kömür santralleri. Yine doğalgaz santralleri yirmi beş bin megawattlık önemli bir yer teşkil ediyor. Ama doğalgaz açısından baktığımızda emisyon faktörü dediğimiz bir kısım var. Yani bir birim elektrik üretmek için ne kadar salınma sebep olduğunuz bu kömür santrallerinde doğalgazın iki katı civarı. Dolayısıyla ilk önce hem Yeşil Mutabakat Eylem Planı kapsamında hem de bu son gerçekleşen Glasgow görüşmeleri kapsamında ülkelerin ilk odak noktası kömür santrallerine kaymış durumda. Türkiye'de verdiği artık taahhütlerle beraber iki bin otuz ve otuz beş civarında kömür santrallerinden üreteceği elektriği minimuma indirmeyi planlıyor. Demin sizin de bahsetmiş olduğunuz üzere tabii bu ciddi bir e, kurulu güç. Bunun yanı sıra hem dünyada hem Türkiye'de nüfus artıyor. Her sene düzenli olarak elektrik üretim tüketimimizde bir artış var. Bu sene yüzde şu ana kadar ilk on aylık dönemde yüzde dokuzlar civarında, yılı da yüzde yedi buçukla kapatmayı düşünüyoruz, e, bekliyoruz. Önümüzdeki seneden itibaren yine yüzde üç buçuk dörtler civarında bir tüketim artışımız e, söz konusu olacak. Dolayısıyla hem kömürden üretilen elektriği düşürürken hem de bir yandan üretimimizi arttırmamız gerekiyor. Bunun da son yıllardaki ana kaynağı tabii yenilenebilir enerji kaynakları oldu. Özellikle devletimizin verdiği teşvik mekanizmaları sayesinde son üç dört senede devreye giren yeni kurulu gücün büyük bir bölümü yenilenebilir kaynaklardan oluşuyor. Yine emisyonlar açısından baktığımızda alternatif bir güç tabii ki yenilenebilir kaynaklar, işte gece vakti rüzgar da esmeyebilir, güneş zaten yok. Bu sene geçirdiğimiz gibi kurak bir sene geçiriyorsak baz yükü oluşturamıyor. Bir yandan da e, hepimizin bildiği üzere nükleer santralin e, devamı, e, inşaat süreci devam ediyor. Avrupa'da kapattığı santraller konusunda özellikle bu emisyon hedeflerinden sonra nükleeri de tekrar gündemine almış durumda. Dolayısıyla orta vadede baktığımızda yenilenebilir kaynaklar ağırlıklı olmak üzere önümüzdeki on on beş senede büyük miktardaki yine kurulu gücün sisteme yenilenebilir kaynaklar üzerinden girerek bu emisyonlarda verdiğimiz taahhütleri, hedeflerimizi de gerçekleştireceğimizi umuyoruz.
Teşekkürler Ali Erman Bey. Ee, yani sizin enerji sektörü, elektrik sektörü yani diğer tüm sektörleri neredeyse etkilediği için yani düşün, ben düşünüyorum ki yani burada işbirliği çok önemli. Sektörler arası işbirliği önemli ki yani o hedeflere ulaşılabilsin. Yani bunu da inşallah hem sektörler olarak hem ülke olarak da yapabileceğimizi ümit ediyorum. Ee, Burak Bey, siz akaryakıt sektöründeki yenilenebilir enerjinin yeri hakkında konuştunuz. Peki genel olarak sürdürülebilir bir kalkınma için yenilenebilir enerjinin rolü nasıl olur?
Yani az önceki e, konuşmamda da belirttiğim gibi dünyanın artık değişmesi gerekiyor. Özellikle yaşadığımız iklim krizlerinden sonra ve gittikçe tükenen e, enerji kaynaklarıyla beraber bunların yerine devam ettirilebilir, yenilenebilir ve sürdürülebilir kaynakların yerleştirilmesi çok önemli. Çünkü başka türlü bir önümüzdeki bu e, kırk elli yıl içerisinde bir buçuk derece hedefini gerçekleştirmemiz mümkün gözükmüyor. Bunun için de e, sizin de, yani zaten konumuz da bunu kapsıyor aslında. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi yenilenebilir enerji önemli bir yer kapsayacak. Şimdi e, iki bin yirmi bir yılında baktığımız zaman dünyadaki elektrik sektöründe e, yenilenebilir enerjinin payı yüzde yirmi altı olmuş. Bunun her geçen yıl daha da artmasını bekliyoruz. Bunu arttırmak için ne yapılması gerekiyor? Öncelikle e, Çin ve Amerika gibi ülkelerin yaptıkları yatırımları arttırmaları gerekiyor. Az önce söylediğim gibi iki nokta altı milyar dolar olan yıllık yatırım miktarının beş milyar dolar seviyelerine çıkmaları gerekiyor. Mesela e, şeyde bakıyoruz, pandemi dönemi boyunca kurulu yenilenebilir elektrik kapasitesi e, iki yüz elli altı gigawatttan fazla arttı ve en büyük artışı gerçekleştirdi. Burada Çin e, yenilenebilir kapasitede öncü noktaya geldi. Yani artık ülkeler üzerlerine düşen görevleri, sorumlulukları yerine getirmeye başlıyorlar bu noktada. E, Çin gibi Amerika'da, Türkiye'de, Hindistan'da e, termal güneş enerjisini, hidroelektriği, elektrik üretiminde, daha doğrusu enerji üretiminde daha çok kullanmaya başladı. Mesela ülkemizde bakmamız, ülkemize bakmamız gerekirse yenilenebilir enerjinin şu anda elli milyar dolar seviyesine ulaştığını gördük e, yatırımlarının. E, bunların içerisinde hidroelektrik santralleri otuz bir bin iki yüz seksen megawatt'a ulaştı. Rüzgar dokuz bin beş yüz kırk üç, e, güneş yedi bin yetmiş olması lazım. Jeotermal bin beş yüz doksan beş. Yani e, baktığımız zaman yenilenebilir enerji artık e, önümüzdeki dönemde elektrik sektörünün, enerji sektörünün ve e, sürdürülebilir kalkınmanın en büyük aktörü olacak, en büyük dinamosu olacak gibi gözüküyor.
Teşekkürler Burak Bey. Ee, Türkiye'nin hakikaten yani e, böyle istatistiklere bakıldığında ben son e, dönemde bunun şahidi oldum. Yani e, yenilenebilir enerjinin payı hakikaten e, geride değil, hatta çok ileride diğer ülkelere karşılaştırdığımızda, hatta gelişmiş ülkelere bile üzerinde, yani ileride gidiyor. Yani o da son yıllar alınan kararların ve yapılan işlerden dolayı ve bundan sonra da planlar yani hakikaten bunun devam edeceği ve hatta artacağını gösteriyor. Peki şimdi Çağatay Bey, sizin yani bizim hepimizin beklediği soruya geçmek isterim. Teknolojik gelişmeler ve dijitalleşmenin enerji sektöründe yaşanan dönüşüm içindeki rolünü nasıl tanımlayabiliriz? Bu duruş, bu durum iş yapış şekillerimizi nasıl etkileyecek?
Teşekkür ediyorum. Şimdi biraz süre baskısından dolayı böyle e, kısaltmaya çalışıyorum. Bununla ilgili biraz konuşmaya çalışayım. Umarım süreyi çok geçmem. Ee, şimdi yirmi birinci yüzyılın ezber bozan teknolojileri her sektörde olduğu gibi enerji alanında da köklü dönüşümlere yol açıyor. Teknoloji şu anda aslında yaşadığımız dönemde merkezde olmadığı yer yok ve teknoloji çağı yaşıyoruz diyebiliriz. Bu tabii ki enerji sektörüne de etki ediyor. Akıllı şebekeler, nesnelerin interneti, büyük veri, yapay zeka gibi yeni dijital teknolojiler enerji sektörüne uygulanırken uygun mali koşullarda enerji güvenliğinin sağlanması, çevre sorunlarının bertaraf edilmesi ve sektörün verimliliğini artıracak kararların alınmasına yardımcı olmakta. Bu da zaten şu anda temel ihtiyacımız olan konu. Bu dönüşüm içinde elektrik enerjisi sektörünün geleneksel üretim, iletim, dağıtım kalıplarıyla devam edeme, edemeyeceği çok net gözüküyor. Geleneksel şebeke yapısında enerji akışı ve para akışı tek yönlüdür. Yeni artık akıllı şebeke yapılarında hem enerji hem bilgi hem de para akışı çift yönlü olacak. Yani sadece ek, e, tek yönlü olmayacak. Dağıtık üretimin gitgide yaygınlaştığını, elektrikli araçların sisteme entegrasyonunu göreceğiz. Diğer taraftan tüketiciler de bu ekosistemin aktif bir oyuncusu haline dönüşecek. E, maliyeti düşen güneş panellerinin yaygınlaşması ve dağıtık üretimin tüketimin bir parçası haline gelmesi ile artık tüketiciler de üretimin üretimin bir parçası olacak. Ve e, bunlara türetici diyeceğiz. Tabi bu Türkçe ismi, İngilizce prosumer diyoruz. Biz bunu türetici <laughs> şeklinde tüketen üreticiden e, kısalttık. Bunlar da e, aslında yeni hayatımıza yeni giren e, terimler olacak. Tabii tüketiciler bir taraftan kesintisiz, kaliteli ve ödenebilir enerji talep edecek. Diğer taraf, taraftan da artan çevre bilinci ile her geçen gün daha fazla yeşil enerji talep edecek. Hem sisteme aktif bir oyuncu olarak e, katılmak istiyor, hem de bu kadar karmaşık bir sistemin içinde kullanım kolaylığı talep ediyor. Aslında çok fazla şey istiyor tüketiciler. Peki bunlar nasıl olacak? E, nasıl mümkün olacak? Bütün bu kavramların uygulama alanı bulması, güç sistemlerinin esnek olması, e, ulaşım, bina, endüstride elektrifikasyonun artmasında dijitalleşme e, kilit unsur olarak e, ortaya çıkıyor. Aynı zamanda yenilenebilir enerji kaynaklarının elektrik üretiminde daha fazla kullanılması için de dijital teknolojilerin kullanılması kaçınılmaz. Burada artan elektrifikasyon ve yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygın kullanımı esnek bir sistem için depolama e, sistemlerini de gerekli kılıyor. Maliyetlerin düşmesiyle birlikte depolama sistemleri de şebekelerin önemli parçalarından biri olacaktır. Bugünlerde belki çok konuşmuyoruz ama bu konuda da çok ciddi gelişmeler var. Hatta bildiğimiz lityum iyon teknolojisine alternatif e, çok hızlı tüm dünyada çalışmalar yürüyor. E, daha zamanımızın olduğu başka bir e, günde bundan daha detaylı şekilde bahsetmek isterim. Özetle kesintisiz, güvenilir ve çevre dostu elektrik üretimi ve tüketimi için kilit unsur dijitalleşme. Dijital teknolojiler bize enerji sistemlerini entegre, akıllı, verimli, güvenilir ve sürdürülebilir hale getirecektir. Tabii ki bu bazı yeni iş modelleri de getirecektir. Ancak bunu da başka bir e, panelde konuşmak <laughs> dileğiyle diye e, kapatayım sözümü. Teşekkürler.
Teşekkürler Çağatay Bey. Hakikaten çok e, faydalı e, bilgiler paylaştınız. Hakikaten e, bu özellikle çok e, sert bir hedeflere, sürdürülebilirlik hedeflere ulaşmak için özellikle ağır sanayide yani e, o hedefleri daha uzun veya daha büyük yatırımlar gerekiyor ama dijital çözümler daha hızlı ve daha ucuz e, başa gelebilir o hedeflere ulaşmak için. O yenilenebilir enerji veya sürdürülebilirlik konusunda karbon emisyonu azaltılmasında bize daha hızlı ve daha ucuz ve daha financially feasible hale getirebilir. İnşallah da sektörlerimiz de bunu bu şekilde uygulayabilir, bu hıza, hızları yakalayabilirler. Peki Serdar Bey, çimento sektörü oldukça yoğun enerji kullanıyor. Hatta en büyük enerji tüketen sektörlerin başında geliyorsunuz. Bu çerçevede enerji yatırımları ve buna bağlı olarak sürdürülebilirlik çerçevesinde çimento sektörünün yaklaşımı nedir?
Kanan Bey çok teşekkürler. E, çimento dünya geneline baktığımızda iki bin yirmi yılında dört milyar tonun üzerinde üretilen bir ürün. Aslında sudan sonra en fazla tüketilen ürünler arasında da yer alıyor. Tabii ki insanoğlunun Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde de belirttiği gibi temel ihtiyacı olan barınma gereksiniminin de ana maddesi ve hayatımızın her noktasında temas ettiğimiz bir ürün. Sektörümüz Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana ülkemizin bu en temel ihtiyaçlarının ana maddesi olan çimentonun dışa bağımlı olmadan üretilmesi sorumluluğunu da başarıyla yerine getirdiğini söyleyebiliriz. Sizin de belirttiğiniz gibi çimento sektörü enerji yoğun bir endüstri. Çimento fiyatlarının belirleyici unsurunun yaklaşık yüzde seksenlik kısmını da döviz bazlı enerji maliyetlerine dayanıyor. Sektörümüz sanayi sektörleri içinde tabii ki en büyük enerji tüketimini yapan endüstrilerden bir tanesi. Son dönemde yaşanan dövizdeki artış ve enerji maliyetlerindeki bu yükseliş uzun yıllardır yürüttüğümüz sürdürülebilirlik çalışmalarının önemini bir kez daha açıkça bizlere göstermiş oldu. Artan enerji maliyetlerinin düşürülmesi noktasında bilhassa atık yönetiminin önemli bir rol oynayacağına e, şüphe duymuyoruz. Çeşitli çalışmalarla hem sektörde bilinç düzeyini arttırmaya hem de tesis yatırımlarını teşvik etmeye devam ettiğimiz atık ısıtan enerji üretimiyle birlikte alternatif yakıt kullanımı çimento sektöründeki sürdürülebilirliğin önemli göstergelerinden. Özellikle atık ısıtan enerji üretimi son yıllarda sektörümüzde yoğun şekilde başvurulan, şu an itibariyle yirmi beş hatta aşağı yukarı yüz kırk megawattın üzerinde üretim imkanı sunan ve üretim yapılan tesisin de aşağı yukarı yüzde yirmi beşlik enerji ihtiyacını, elektrik ihtiyacını karşılayan sürdürülebilirlik çalışmalarımızdan bir tanesi. Diğer taraftan alternatif yakıt kullanımı sayesinde tabii ki kömür ithalini önleyerek hem fosil yakıt kullanımını azaltmak hem de döviz tasarrufu sağlamanın yanı sıra iklim değişikliğine neden olan sera gazlarının azaltımına ve daha az enerji tüketimine hizmet edecek çalışmalarda sendikamız üyesi şirketlerce başarıyla uygulanmakta. Ama tabii Avrupa Birliği ile kıyaslamalara baktığımızda Avrupa Birliği ülkelerinde tabii yüzde altmışlara e, ulaşan oranda alternatif yakıt kullanımı oranına sahip ülkeler olmakla beraber genel ortalamanın yüzde kırk beş üzerinde olduğunu e, tespit etmiş durumdayız. Ülkemize baktığımızda bu oran yüzde sekiz buçuk civarlarında. Potansiyelimiz ve Avrupa Birliği ortalamalarında düşündüğümüzde önümüzde kat edilmesi gereken uzunca bir yolun varlığı açıkça ortada gözükmekte. Sektörümüz daha sürdürülebilir bir endüstri olma yolunda gerekli tüm adımları atmaya gönüllü ve hazır. Bilhassa yerel, yerel yönetimlerin mevzuattan da kaynaklanan yükümlülüklerini yerine getirerek somut çalışmalar gerçekleştirilmesinde heyecanla bekliyoruz. Uzun yıllardır e, belediyelerin atıklarına talip olduğumuzu ifade ediyoruz. Buradan da daha sürdürülebilir bir dünya için belediye atıklarına, çöplerine talip olduğumuzun altını çizmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan tabii sadece tesislerdeki inovasyonla değil, aynı zamanda ürünlerimizdeki inovasyonla da sürdürülebilirliğe önemli derecede katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Günümüzdeki ihtiyaç ve beklentilere yönelik olarak tasarlanan çevreci ürünlerden poroz yani geçirimli beton, ışık yayan beton, yüz yıl kullanım ömürlü beton, kendiliğinden yerleşen beton, lifli beton gibi e, bu anlamda dikkat çeken modern dünya ile uyumlu ürünlerde ürettiğimizin altını çizeyim. Son olarak da şunu ifade edeyim. Düşük karbon stratejisi çalışmaları da çimento sektörünün gelecek ajandasında önemli bir yer tutuyor. Sektörümüzün sürdürülebilirlik yolculuğunda yeşil enerji ve düşük karbon salımı gibi konuları gündem dışında tutmamız tabii ki söz konusu değildir.
Teşekkürler Serdar Bey. Ee, bayağı kapsamlı anlattınız. Ee, çok kısaca olarak da bu Paris Anlaşması kapsamında e, eğer konuşursak, yani o Paris Anlaşması'nın sektörünüze etkisi ne olacak? Yani adımlarla bağlı konuştunuz. Bunu Paris Anlaşması kapsamında sektörü nasıl etkileyecek? Biz son zamanlar yani özellikle çimento sektörüyle bağlı, yani ülkede, Türkiye'de de yani özellikle finans tarafında, finansmanlar tarafında bazı şeyler oldu. Şimdi bu Paris Anlaşması kapsamında nasıl değerlendiriyorsunuz etkilerini?
Teşekkürler Kanan Bey. Tabii e, baktığımızda insanlık yüz elli yılı aşkın süredir tüm dünyada yapı üretiminde en çok kullanılan malzeme olan çimentoyu, çeliği, plastiği üretmekten tabii ki kolayca vazgeçmesi çok mümkün gözükmüyor. Fosil yakıtları tamamen terk etmemiz veya sera gazı üreten tüm faaliyetleri durdurmamız da çok söze konu değil açıkçası. E, tabii üzülerek de belirtmek gerekiyor. Yakın gelecekte sera gazının sıfır emisyonunu sağlayacağımız yollar da e, çok mümkün gözükmüyor. Ancak yaydığımız karbonu ortadan kaldırmak gerçekçi bir yöntem ve çimento sektörü olarak bunu başarabileceğimize biz yürekten inanıyoruz. Dünyada iki bin elli yılına kadar çimento üretiminin artmaya devam edeceği öngörülüyor. Nüfus artış hızı ve e, yatırım ihtiyaçları göz önüne alındığında. Bu zamana kadar bizlere düşen görev çimento üretirken karbon emisyonunu sıfıra indirecek teknolojileri kullanmaya odaklanmak olmalı. iki bin on beşte sizin de belirttiğiniz gibi Paris'te imzalanan iklim anlaşmasının onaylanması ve ardından iç mevzuatımızda da bunun kabulü altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından e, kabul edilmesi. Bu kanunla ülke olarak öncelikle sera gazı azaltma hedefimizi de belirlemiş olduk. iki bin otuz yılına kadar e, sera gazı salımı artışını yüzde yirmi bir azaltmaya amaçlıyoruz bildiğiniz gibi. Sonraki hedefimiz de iki bin elli üç yılına kadar net sıfır salıma ulaşmak olacak. Ülke olarak belirlediğimiz bu hedeflere ulaşmak için sektörümüzde üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmekten tabii ki çekinmeyecek. Sürecin dışında kalmak gibi bir seçeneğimiz olmadığını ve böyle bir niyetimiz olmadığını da söylemek gerekiyor. Hatta bu gelişmeyi sürdürülebilirlik adımlarımızı hızlandırmamızı sağlayacak bir fırsat olarak görüyoruz. Ve tüm çalışmalarımızı da bu bilinçle planlıyoruz. Hedeflerimize ulaşmak için yeşil teknolojiye erişim ve bu doğrultuda oluşacak yatırım fırsatlarının değerlendirilmesi büyük önem teşkil ediyor. Karbon salımımızı düşürmeye hedefleyen dijital dönüşümün yanı sıra alternatif ham madde ve enerji kaynaklarının kullanımının artırılması ve tabii ki sektörde istihdam edilen insan kaynağımızın yetkinliklerinin bu yönde geliştirilmesi de söz konusu hedef doğrultusunda gündemimize aldığımız çalışmalardan bazısı olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkürler e, Serdar Bey.